Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte jöle yiyoruz, evet. Ama ben açamıyorum. Maalesef. Bir açabilsem şunu. Sonunda açtım. Ve alıyorum. Çıksın. Çıksana be ya. İlla ben mi almak zorundayım? Lan bu ne? Ya çok kötü. Bitti. Biraz iyiydi ama çok iyi değildi.
Demek ki her gördüğümüz şeyi özenmeyeceğiz.
İyi değil. Evet.
İlk ve son denememiz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.